Bugün neredeyiz? Sıradaki durağımız mı diyelim? <laughs> Bakın. Bu sergide neler mi göreceğiz? Uzay, rüya, halüsinasyon gerçekten çok etkileyici. Hadi birlikte hem renklere hem de müziğe odaklanalım. Bugün neredeyiz? Sıradaki durağımız mı diyelim? <laughs> Bakın. Merhaba, bugün neredeyiz? Pilevneli Galeri'de. Peki ne var burada? Medya sanatçısı ve yönetmen Refik Anadol'un yapmış olduğu Makine Hatıraları Uzay Galerisi'ne yolculuğumuz başlasın. Serginin bodrum katına verilen isim Veri Tüneli. Peki nedir bu veri tüneli? Veriyle çevrili olma düşüncesini bize yansıtmıştır. Uzay araştırmaları NASA işbirliğiyle beraber iki bin on sekizden beri yapılan çalışmalarla teleskopla görülen çalışmaları sanata dönüştürdü. Ve mükemmel müzikle beraber birleşmiş altmış yıllık arşivlerin bu makinaların hayal dünyasından oluşan bir sergi izleyeceğiz şimdi. Serginin bodrum katını izleyelim.
Serginin giriş katına verilen isim ise Yapay Zeka Veri Heykeli. Hayal gücü bizi çoğunlukla hiç var olmamış dünyalara taşır. Ama o olmadan hiçbir yere gidemeyiz. İşte bu sözle esinlenip Refik Anadol, kamuya açık uzay verilerini kamusal sanatla birleştirip şiirsel metaforlar oluşturmuştur. Ve uzayın katmanlarından uçsuz bucaksız bir sanat ortaya çıkarıyor. Çok naif bir insan olan Refik Anadol, uzay arşivinden araştırdığı verilerden ortaya çıkan görüntüleri, uzaydan bakmak gibi ya da bizim keşfedemediğimiz yerleri ya da bir rüyada böyle bizi uçsuz bucaksız bambaşka bir yere taşıyan, farklı arzu ve duygulardan oluşan bir sergiye götürüyor. Şimdi serginin giriş katını izleyelim. Ve birinci kat benim en beğendiğim kısım olabilir. Çünkü görsel olarak harika görünüyordu. Gerçekten böyle serginin düşler kısmı deniyor. Gerçekten orada düşleri, yani orada mavi çıkınca denizi, bulutu birleştiğini hayal edebiliyorsun. Ama böyle krem rengi, sarımsı tonlar çıkınca böyle güney sahil gibi. Tabii herkesin hayal gücüne bırakıyorum. Şimdi serginin birinci katını izleyelim.
Serginin üçüncü katına verilen isim makine halüsinasyonları. Gerçekten hipnoz olmak istiyor musunuz? O zaman üçüncü katı izleyelim. Şu binadan giriyorsunuz. Yaklaşık üç buçuk saat bekledik. Şöyle sırayı gösteriyorum ve devam ediyor. Makinelerin hatıraları bizi bambaşka bir evrene götürüyor. Bambaşka bir rüyaya, bambaşka bir halüsinasyona götürüyor. Bunu sanata dönüştürüp birçok araştırma yapan Refik Anadol ve çalışma arkadaşlarına çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız. Gerçekten bunu bekliyormuşsunuz. Emeğinize sağlık. Çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Abone olmayı unutmayalım. Sizi çok öpüyorum.